Hikayeyle olayı yakınlaştırayım. İnşallah daha iyi anlayacağız. Adamın bir tanesinin bir keçisi vardı. Adam keçisine aşıktı. Keçiyi her sabah içirir, yedirir. Ondan sonra kazığa çakar, ipliği bağlar kazığa, işine gider, akşamleyin gelir, ipi çözer ve keçiyle oynardı. Keçiyi tekrar yedirirdi. Bir sabah tekrar işe gitti. Şeytan dedi ki ben bu huzurlu aileyi bozayım. Karısıyla bu çok iyi geçiniyor. Karısı da çok güzel. Ben bu aileyi bozayım. Nasıl yapayım? Dur dedi. Şu keçinin kazığını hafif oynatayım. Şeytan keçinin bağlı bulunduğu, iple bağlı bulunduğu kazığı hafif oynattı, hafif çekti. Ve bıraktı. Keçi bir zorladı, iki zorladı, kazıktan kurtuldu. Kazıkla beraber evin içine daldı. Gelinin çok sevdiği boy aynasına boynuzu geçirdi. Gelin her gün oraya bakıyor, endamını görüyor, havalanıyor. Babaannemden kalma hatıra boy aynası diyor. Kocama daha güzel görünmem lazım diyor. Şimdiki gelinler çok bozuldu. Kocama güzel görünmem lazım demiyorlar. Dışarıya çıkacağım diyor. Pazara alışveriş çıkacağım diyor. Esnafa güzel görünmem lazım diyor şimdiki gelinler. Sapıttılar şimdi. Dizilerden dolayı. Kocası gelince eşofmanla karşılıyor. Dışarıya çıkınca alışverişe en güzel şekilde boy aynasına bakıyor ve dışarıya çıkıyor. Sapıttı gelinlerimiz. Allah bunlara hidayet nasip etsin. Amin. Şimdi keçi boynuzu bir koyuyor aynaya. Ayna yere düşüyor ve kırılıyor. Gelin başlıyor ağlamaya. Ağlıyor, inliyor, hemen abilerini çağırıyor. Abileri geliyor, ne oldu kardeşim diyor. Bu keçi diyor benim aynamı kırdı. Aa, bizim babaannemizden hatıra kalan ayna mı? Abiler de şaşkın. Vehhabi kafası. Öldürelim, keselim. Keçiyi alıyorlar, kesiyorlar. Adam eve bir geliyor. Keçin nerede? Abilerim kesti. Sebep? Benim aynamı kırdı. Aa öyle mi? Adam da geliyor, abilerini kesiyor, karısını kesiyor. Bütün bu olaylardan sonra şeytan şöyle diyor. Vallahi ben sadece kazı oynattım. Başka hiçbir şey yapmadım, kazı oynattım. Dokundum. Buna zincirleme trafik kazası denir. Bir tane sapık baştan kazığı oynatır, kırk tane akıllı olayı çözemez. kırk tane akıllı. Haberlerde gördüm. Kadının bir tanesi köpeğini gezdiriyor. Şimdi kadınlarımız, az önce gelinleri anlattım. Şimdi kadınlar da çocuk beslemiyor, köpek besliyor. Aman çocuk yapmayayım, güzelliğim gitmesin diye köpek alıyorlar. Kadın köpeğini gezdirirken köpeği karşı komşusunun arabasının tekerleğine pislemiş. Şeytan kazı oynattı. Pisliyor. Köpeğe pisleyecek yer çok ama şeytan köpeği nereye sevk ediyor? Karşı komşunun arabanın tekerleği, arabasının tekerleğine pisle ki kavga çıksın. Şeytan kaos ister, kargaşa ister, kavga ister. Birileri cinayet istesin, bunu ister şeytan.
Köpek karşı komşunun arabasının lastiğine pisliyor. Karşı komşu bir geliyor. Sen benim arabamı nasıl pislersin ya? Kardeşim diyor, köpek ya. Köpek diyor ya. Hayvan bu, nereden bilsin diyor. Ama senin kontrolünde bu köpek. Nasıl pislersin diyor. Evden gidiyor, kocaman bıçağı alıyor, köpeğin karnına saplıyor. Aa, sen benim köpeğimi mi öldürürsün? O benim çocuğum gibidir diyor kadın. Hemen kocasına gidiyor. Kocası da geliyor, evden baltayı almış. Ya olacak şey değil ya. Baltayı alıyor, geliyor bu adama. Bu adam buna bıçak sallıyor. Adam buna balta sallıyor. Baltalı bıçaklından daha uzun olduğu için matematiksel olarak baltalı kazanıyor. Ve adamı öldürüyor. Bıçaklı da bir iki vuruyor. Hastaneye gidiyor. Baltalı adamın vurduğu cenaze, ölüm. Nereden oldu bu olay şimdi? Nereden çıktı? Köpek. Az önceki keçiydi, bu da köpek. Şeytan oynattı kazığı. Ve iki aile yok oluyor. İki aile. Bu kaostur. Bu şeytanın yoludur. Şeytanın yoluna tabi olanlar bozar, yapamazlar. Hep bozarlar. Kazığı oynatırlar. Hani atamızın söylediği bir söz vardır. Bir deli kuyuya bir taş atar, kırk tane akıllı çıkartamaz. Vallahi çok doğru bir söz. kırk tane akıllı çıkartamaz.